Merhaba, benim adım Yasin. Sıradan bir okulda okuyorum ve bizim okulumuz standart şartlara sahip. Kabadayı kızlar, serseri erkekler, her türlü yaramazlığı yapmak için canlı bomba gibi dolaşan öğrenciler ve aşırı disiplinli öğretmenlerle birlikte okulda her türlü skandala sahip bir okulduk. Okulumuzda her karakterden insan vardı. Böylece okuldaki çocukların birbirleriyle ilişkileri çıkarlarına göre yönetilir, onlar da yaşlılar gibi olmaya zorlanırdı. Okulumuz kendilerini geliştirmek için diğerlerini karalamak gibi gelenekler üzerine kuruludur. İşte böyleydi. Ta ki beden öğretmenimiz Kazım Hoca bizim yanımıza gelene kadar. Ondan hoşlanmadığımızı söylemek hiç kolay bir şey değildi. Bir iki gündür asker gibi bizi kendi kurallarına uymamız için zorluyordu. Her türlü şaka yapmamızı yasakladı. Çocukları dizlerinin üzerinde spor salonunda işkence edercesine zorla yürüttü. Kazım Hoca'nın hayali bir fikri vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl düzenlenen spor yarışmasını kazanmaktı. Bu geçiş sürecinde tek yapmamız gereken buydu. Çocuklar böyle düşünüyor, antrenman yapmak ve terlemek istemiyoruz. Bu arada öğretmenler dinlenme fırsatı bulmuştu. 7. sınıf öğretmeni olan Türkan Hoca Kazım Hoca'ya sempati duyuyordu. Ve sık sık okulun bahçesindeki kafede otururlar, bir fincan kahve içerlerdi. Bir gün kafede oturuyorlarken büyük bir skandal patlak verdi. Polisler okula geldi ve Kazım Hoca'yı okuldan aldılar. Nedeninin ise Kazım Hoca'nın pedofili hastası olduğu söylendi. Polisler okulu araştırdılar ve kızların soyunma odasına yerleştirilmiş gizli kamera buldular. Gazeteciler, polislerden bazıları, hatta bütün okul Kazım Hoca'nın üstüne yürümeye başladı. Polis Kazım Hoca'yı hapse attı. Bu duruma çok üzülen Türkan Hoca yastaydı ve birkaç gün sonra o da ortadan kayboldu. Ama bir gün Rüya ve bazı öğrencilerin velileri okula geldi. Söylediklerine göre Kazım Hoca'nın cezayı hafifletmek için yaptıklarını samimi bir şekilde itiraf etmişti. Bir noktada ben bile Kazım Hoca'yı için üzülmüşüm. Çünkü onun akıl sağlığı hiç yerinde değildi. Aradan zaman geçti ve okuldaki her şey yavaş yavaş normale dönmeye başlamıştı. Sonra bir skandal daha patlak verdi. Aslında Türkan Hoca çocukların tuvaletine gizli kamera koymak için izin almış ve bu videolar çocuklar arasında dolaşıyormuş. Herkes de bunu biliyormuş. Beden öğretmeni tutuklandığı sırada flash bellek bulduklarını söylediler. Fakat o sırada flash bellek yerindeydi. Bu polis memuru ve yardımcılarının düzenlediği bir operasyonmuş. Polisin beden eğitimi öğretmeninden itiraf alabilmek için gizlice kamera koyduğu ortaya çıktı. Beden eğitimi salonunda, giyim yerinde ve duş alınan yerde uygunsuz videolar çekilmesini istemişler. İşte böyle. Her zaman olduğu gibi yine bir olayla bizi şaşırtmayan okulumuz, Kazım Hoca serbest bırakıldı ve hepimizden özür diledi. Türkan Hoca'nın yardımıyla Kazım Hoca adını temizleyebildi. Ali ve ebeveynleri tarafından başka okula transfer edildi. Yeni gelişen teknolojiyle birlikte her an her yerde izleniyor olabiliriz. Artık teknoloji başka bir seviyeye ulaştı. Videoyu beğendiniz mi? Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.